Hiç kırıldın mı? Ama öyle bir kırılmak ki sanki hayat seni ortadan ikiye ayırmış, paramparça yapmış. Geçen zamana rağmen o kırığın yerinde hala bir sızı kaldı mı? Hepimizin içinde bir yer bir gün mutlaka kırılır. Bazen kalbimiz kırılır, bazen güvenimiz, bazen de o bebekliğimizden beri içimizde taşıdığımız tertemiz yanımız sessizce dağılır fark etmeden. Japonların Kintsugi dediği bir sanat var. Hiç duydunuz mu? Kintsugi felsefesinde kırılan bir çanak yeniden yapıştırılmıyor öyle basitçe. Onu altınla onarıyorlar. Peki neden altınla onarıyorlar biliyor musunuz? Çünkü onlar kırık yerlerin gizlenmesi gereken bir şey olmadığının farkındalar. Aksine orası, yani kırıklarımız hikayenin en kıymetli yeri. Çünkü kırıklarımız utanılacak yerler değil, parlatılacak yerler. Altınla onarmak demek de evet burası kırıldı ama işte buradan güzelleşti demek. Yani buradan çiçek açtı demek. Belki senin de içinde sessizce sızlayan yerler vardır. Yıllardır kapanmayan yaralar, gizlenen yaralar. Bence gel artık gizleme o yaraları, o kırıklarla yüzleş. Çünkü bazen güçlü görünmeye çalışırken en güzel tarafımızı saklarız. Işığın içeri girdiği yeri. Çünkü biz kırıldığımız yerden eksilmeyiz. Oradan yeniden şekilleniriz. Ve belki de tam orada gerçek gücümüz başlar. İşte bu yüzden beni kıran ve kırıklarımın oluşmasına katkıda bulunan herkese çok teşekkür ederim. Çünkü kırıklarımı onlara borçluyum. Onların sayesinde, yani sizin sayenizde güçlendim. Onların sayesinde açılan her bir kırık aslında bir kapıymış. Bunu anladım ve her bir yara içeriye ışığın süzüldüğü bir aralıkmış. Videonun başında söylediğim gibi bir şey kırıldığında Japonlar onu atmaz. Öyle basit olarak da yapıştırmaz. Onu altınla onarırlar. Altın o çatlağın üzerine sürülür ve bir zamanlar eksik görünen şey bir anda ışığın geçtiği bir sanat eserine dönüşür. Buna kintsugi derler. Yani kırıkları onurla taşımak, acının yerini zafere bırakmak. Hz. Mevlana der ki, yara ışığın içeriye girdiği yerdedir. Said Nursi Hazretleri de bize şöyle söyler, musibet bir tokattır ama o tokatta rahmet gizlidir. Yani her kırık kalbin yeniden terbiye edildiği bir yerdir. Leonard Cohen de aynı hakikati başka bir dille söyler. Her şeyde bir çatlak vardır. Işık oradan girer.